Göstericiler Nijerya Büyükelçiliği önünde pankartlarla gösteri yaparak eylem çağrısında bulundu.
Are we willing to take this on? Are we willing?
İnsan Hakları Avukatı Nicole Lee bu olayın Nijerya'da yaşanmasının konuya ilgi gösterilmeyeceği anlamına gelmediğini söyledi.
Irkı ya da vatandaşlığı ne olursa olsun herkes olayların yeri neresi olursa olsun kendi başlarına gelebileceğini de anlamalı.
Everybody, no matter what our race or our citizenship is, needs to really care and needs to understand that if it can happen there, it can happen here. Human trafficking is a problem all over the planet.
İnsan kaçakçılığı dünyanın her yerinde ciddi bir sorun.
Gösterinin düzenleyicilerinden Nijeryalı Omolola Adel Oso hükümete çağrıda bulundu.
It is your responsibility.
Vatandaşların güvenliği sizin sorumluluğunuz. Aynı zamanda herkesin adil bir eğitim sistemine erişimi ve terörden korkmamasını sağlamaktan da hükümet sorumlu.
Bu hafta yayınlanan bir videoda Boko Haram'ın lideri Ebu Bekir Şekau, Nisan'daki kız kaçırma olayının sorumluluğunu üstlendi ve kız öğrencileri satma tehdidinde bulundu.
Wai na kama yarinya a makarantar
Batı eğitimi gören birkaç kızı kaçırdım diye gürültü yapıyorlar. Kızları aldım, şimdi de satacağım.
Açıklama tüm dünyada yoğun tepkiye neden oldu. Amerika Dışişleri Bakanı John Kerry, Nijerya Cumhurbaşkanı Goodluck Jonathan'a yardım sözü verdiğini açıkladı.
Our embassy in Abuja is prepared to form a coordination cell that could provide expertise on intelligence, investigations, and hostage negotiations, and to help facilitate information sharing and victim assistance.
Abuja'daki büyükelçiliğimiz bir koordinasyon ekibi kurarak istihbarat ve tutsak pazarlıkları konusunda yardım edecek. Ayrıca bilgi paylaşımı yapacak ve mağdurlara yardımda bulunacak. Cumhurbaşkanı Jonathan bu tekliften memnunluk duydu ve hemen harekete geçileceğini söyledi.
And uh, President, uh, President.
Ancak bazı Nijeryalılar hükümeti eleştiriyor ve kızların serbest bırakılması için yeterince gayret göstermediğini söylüyor. Yurt dışında yaşayan Nijeryalılar arasında hayal kırıklığı ve çaresizliği hissetmek mümkün. New York'taki gösteride eylem çağrıları yapıldı.
What he has to do
Yapması gereken güvenlik kurumlarını, orduyu ve istihbaratı toplayıp Boko Haram'ın peşine düşmek.
Nijerya yakın geçmişte Güney Afrika'yı geride bırakarak kıtanın en büyük ekonomisi oldu. Ülke düzenlediği ilk Dünya Ekonomik Forumu toplantısıyla Güney Afrika bölgesine yatırım çekmeyi amaçlıyordu. Ancak son günlerde Boko Haram'ın düzenlediği bombalamalar ve adam kaçırma olayları ön plana çıktı. Sosyal medyada ön planda olan Dünya Ekonomik Forumu değil, Twitter'daki Bring Back Our Girls hashtag'i. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.